Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle yaşam enerji ile ilgili bir sohbet etmek istiyorum. Geçen gün ben Instagram'da böyle bir canlı yayın yaptım. İnsanlara sormak istedim. Bu arada eğer benim Instagram'ımı takip etmiyorsunuz, başlayınız. Çünkü orada da ben takipçilerle, arkadaşlarla böyle arada sırada bu konularda sohbet ediyorum. Ve sordum, neden insanlarda yaşam enerji son yıllar bu kadar düşüyor? Son bir yıl pandemi için kastetmiyorum. Pandemi öncesi de, yani son 10 yıl insanlarda büyük bir enerji düşüşü var. Onu sordum. Neden? Bütün arkadaşlar, bana dönen arkadaşlar, cevap veren arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu benim için çok önemli. Herkes çok farklı bir cevap yazdı. Ama çoğu insanlar şöyle cevap yazıyor. Son bu bir yıl çok zor bir yıl. Hem pandemi oldu, bir de ben İzmir'de oturuyorum. Ege bölgede oturan insanlar yazmış. Deprem oldu, kayıplar oldu. Hem ekonomik krizi var. Yani böyle durumlarda, yani bizim insanlarda tabii ki doğal bir şekilde yaşam enerji düşüyor. Kaygı çok artıyor, endişe çok artıyor insanlarda. Bütün bu tespitler ve düşünceler tabii ki doğru. Ancak o zaman biz edilgen varlık oluyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman biz tamamen dış faktörlere bağımlı bir varlık oluyoruz. Değil mi? O zaman da pes etmemiş mi oluyoruz sizce? Acaba nasıl bizim yaşamamız lazım? Kriz varsa, pandemi varsa, ondan sonra herhangi başka zorlukları varsa o zaman biz iyi olamayız. Boynumuzu eğip mi dolaşmak lazım? Veya bir de beklemek lazım. Ne zaman bütün bu felaket bitecek ve biz o felaket bittikten sonra işte o zaman biz gülmeye, neşelenmeye fırsat buluruz. <laughs> Yahut da hak <laughs> bize doğacak. Öyle mi yaşamak lazım sizce? Yahut da bütün bu felaketlere rağmen boyun eğmeden dimdik durmak ve yaşam enerjimizi korumak mı lazım sizce? İkinci çok daha zor ve büyük bir ihtimal biz bunu beceremiyoruz. O yüzden bizim yaşam enerjimiz bu kadar düşüyor. Ancak yaşam enerji düşünce, yani sıfırlara neredeyse iniyor insanlarda. O zaman ne oluyor?
Bizim bağışıklık sistemimiz de düşüyor. O zaman biz bütün virüslere, sadece koronavirüse değil, bütün virüslere ve bakterilere ve bütün psikosomatik hastalıklara son derece savunmasız oluyoruz. Size öyle gelmiyor mu? Değil mi? Kesinlikle. Peki, o zaman şöyle biz bir düşünelim. Yaşam enerji nedir? Biz hepimiz bunu hissediyoruz, değil mi? Ama onu doğru isimlendirmek çok zorlanıyoruz. Nedir o? Ben bu konuda çok Yunus Emre'yi beğeniyorum. O demiş ki, taş da uyan, filiz de uzanan, güneş de parlayan, kalbimde yaşayan sensin. Hoş, değil mi? Evet. Yani bu nedir? İşte bu yaşam enerji. Filizleri filizlerden ağaç oluşturan, ondan sonra çiçekten meyveye oluşturan, her şeyi, bütün doğayı, bütün bitkileri geliştiren yaşam enerji. Bu yaşam enerji, bir bakınız hayvanlarda ne kadar çok var. Bazen ben böyle bir izliyorum, çok seviyorum böyle özellikle sokak hayvanları izlemek. Onlar sebep aramıyorlar. Coşmak için, ondan sonra oynamak için, ondan sonra doğadan zevk almak için, iletişimlerinden zevk almak için. Onlar sebep aramıyorlar, onlar sebepsiz. Sebepsiz neşe ve yaşam coşkusu yaşıyorlar. Hani hatırlıyorsunuz Sezen Aksu, ben çok sevdim bu şarkı. Sıkıldım, sıkıldım, coşmak istiyorum, yalın ayak yere basmak istiyorum. Ne farkımız var çiçekten, böcekten, değil mi? Ben de onlar gibi coşmak istiyorum. İşte bakınız, evet, ne farkımız var, değil mi? Evet. Neden biz coşamıyoruz onlar gibi? Neden biz sebep arıyoruz? Neden biz erteliyoruz? Korona bitsin sonra. Atıyorum bu finans krizi bitsin sonra yaşayacağım yahut da coşacağım yahut da sevineceğim. Bayram olsun sonra. Yılbaşı olsun işte sonra. İşte şimdi restoranlar kapandı, bir açılsın sonra. Yani yahut da bu sınırlar kalksın, ondan sonra yurt dışına gideceğim yahut da o zaman sevineceğim. O zaman kendimi yaşamaya, coşmaya, neşelenmeye izin vereceğim. Bakınız sevgili arkadaşlar, biz kendimize yaşamaya, neşeli, keyifli olmaya, coşmaya izin vermiyoruz. Belki bilinçli, belki bilinç dışı, değil mi? O zaman biz hepimiz ne diyoruz? Ben bütün dışsal faktörlere Maruz kaldığım için kendimi yaşamaya izin vermiyorum. Coşmaya izin vermiyorum. Çünkü siz bana katılıyor musunuz? Bana öyle geliyor. Eğer insan coşamıyorsa, neşeli, sevinçli bir günü geçiremiyorsa, bir de ekstra sebebi aramadan, o zaman hayatın anlamı kalmıyor. Bir yaşam coşkusu bir kişide yoksa milyon doları onun olsun. Dünyada en büyük, en zengin, ne bileyim ben, evler, eşyalar olsun, taşlar olsun. Bir gram bu kişi bunlardan zevk almaz. Size öyle gelmiyor mu? Evet. Demek ki sağlıktan bile sonra insan zevk almaz. Eğer bu yaşam enerjisi, yaşam neşesi insanda yoksa, yani fizyolojik olarak çok sağlıklı da olsa bundan da zevk almıyor. O zaman biz ot gibi yaşamaya başlıyoruz. Demek ki bizim yaşam enerjimiz bu kadar kutsal diyebiliriz, değil mi? Bu kadar önemli. Belki her şeylerden önemli bir enerji. Peki bu kadar önemli bir enerji. Bizim bunu korumak için, yükseltmek için, kaybetmemek için ne yapmak lazım? Bence önemli konu, değil mi? O zaman hep beraber onu bir düşünelim. Bu videoları biz kısa tutmak zorunda kalıyoruz. Ama bu konu o kadar önemli ki ben size onu ikinci bölümü mutlaka çekerim. Tamam mı? Haftada 2 kere biz şimdi video çıkartıyoruz. Salı ve cumartesi siz mutlaka takip ediniz. Çünkü eğer kişide yaşam enerji, yaşam coşkusu yoksa hiçbir şeyin anlamı yok sevgili arkadaşlar. O zaman biz ne bu dünyaya geldik? Hani bir atasözü var. Ot geldim, saman <laughs> gidiyorum. O zaman <laughs> ot gibi yaşamayalım ve saman gibi gitmeyelim. O zaman gelecek videoda ben size iki konu anlatırım. Yaşam enerji neden kaybediyoruz? Bir, hangi noktalara takip etmek lazım? Yaşam enerji kaybetmemek için hangi püf noktaları dikkat etmek lazım? Bir de yaşam enerji yükseltmek için ne yapmak lazım? Anlaştık mı? Eğer bu videoyu beğeniyorsunuz, like koyunuz. Beğenmiyorsunuz, dislike koyunuz. Bol bol soru sorunuz. Ben mutlaka hepinize cevap veririm. Yaşam enerjinizi yüksek tutalım. İyi günler.